Bayrak öyle bizim zannettiğimiz gibi veya bazılarının zannettiği gibi ben zannetmem de o benim için çok büyük bir değerdir. Muazzez, mukaddes bir değerdir. Biz bayrağı gördüğümüz zaman orada inancımızı görüyoruz. Biz bayrağımızı gördüğümüz zaman itikadımızı görüyoruz, milletimizi görüyoruz, tarihimizi görüyoruz. Kısaca topyekün her şeyimizi görüyoruz. Onun da asker elinde taşınanın adına sancak denir. Efendim, ve biz bir asker milletiz. Asker millet olduğumuz için de bizim milletimizin askerin adına Mehmetçik denmiştir. Mehmet, Muhammed kökündendir. Yani Muhammed'in inancının bekçisi demektir. Biz öyle bir milletiz ki 1000 yıl Allah o inanca bizi hadim kıldı. O inancın hadim, hizmetkarı kıldı. Şerefyab olduk. Cenab-ı Hak bu şerefi kıyamete kadar devam ettirsin. Şimdi bir başka husus, bir misal daha vereyim. Hazreti Ali Efendimiz Hayber fethi esnasında Allah'ın sevgilisine işte kime verecek, Hazreti Musab'a mı verecek, şuna mı verecek diye beklenilirken onu ben öyle bir kişiye vereceğim ki Allah ve Resulü onu sever, Allah ve Resulünü o da sever buyuruyor. Ve sabah olduğu zaman Hazreti Ali Efendimiz'i çağırıyor. Var gör ki Hazreti Ali Efendimizin mübarek gözleri rahatsızdır. Ya Resulallah, gözlerim rahatsızdır diyor, hastadır diyor. Efendim Allah'ın sevgilisi mübarek tükrüyle o gözlerini tedavi ediyor ve İslam'ın sancağını Hazreti Ali Kerremallahu veçhehu Efendimiz'e teslim ediyor. Öyle oluyor ki Hayber'in kapısını, kale kapısını o mübarek zat eline alıyor, kalkan olarak kullanıyor. Şimdi seni Allah ve Resulü severse seni yapmayacağın ne olur? İşte İmam Ali Efendimiz'de tezahür eden güç bu ilahi tecelli idi. Bundan dolayıdır ki Hazreti Ali Efendimiz'e hem mihmandar hem sancaktar denilir. Ve sevgili Peygamberimizin devamlı surette yanında bulunur. Mübarek siyah bayrağını teslim alırdı, yani taşırdı. Özetleyecek olursak bayrak kelimesi üzerinde, mefhumu üzerinde tartışan arkadaşlarımız ya gafildir ya cahildir. Üçüncüsü onu demeyeyim. Bir başkası için olsun haindir bu. Yani bayrak üzerinde kimse tartışamaz. Anlatabildik mi? Evet. Bu bizim namusumuzdur. Namus müzakere konusu yapılmaz. Münakaşa konusu yapılmaz. Efendim sansasyon olayı olarak ortaya atılamaz. Şimdi gelelim vatana. Vatan da aynı şeydir efendim. Vatan bir milletin inancının, örfünün, adetinin, geleneklerinin, bayrağının, sancağının, canının, namusunun Efendim iffetinin, hayasının, topyekün maddi ve manevi değerlerinin korunduğu mekanın adıdır. O bakımdan İslam'da vatan mukaddes ve de muazzezdir. Toprak için ölmek hiçbir şeydir. Ama böyle bir vatan için ölmek şehadet şerbetini içmektir. Onun için bizde efendim yani İslam itikadında bir insan cihad eder, o zemini korursa o şehit olur öldüğü zaman. Bundan dolayı. Yoksa bir toprak parçasını koruduğu için şehit olmamıştır. Ya onun üzerindeki bu değerleri koruması münasebetiyle şehit olmuştur o insan. Şehadet şerbetini içmiştir. Peygamberlik makamından sonra da en üstün makam bu şehitlik makamıdır, şehadet makamıdır. Evet efendim, hubbul vatan minel iman. Onun için vatan sevgisi nereden kaynaklanıyor?
İmandan.
İmandan kaynaklanıyor. Kimin imanı kuvvetliyse o her şeyini feda eder o vatan için.